Merhaba sevgili çocuklar. Masal başlıyor. Abone olmayı unutmayın.
Uzak, parlak bir gelecekte, teknolojiyle dolu büyük bir şehir vardı. Bu şehrin koruyucusu ise küçük kırmızı robot Tiko'ydu. Parlak kırmızı zırhı, cesur yüreği ve hızla parıldayan gözleriyle Tiko, her zaman adalet için savaşır, şehri kötülüklerden korurdu. Bir gün, gökyüzü ansızın kararırken, büyük ve korkutucu bir gölge şehrin üzerinde belirdi. Bu, hiç kimsenin görmediği devasa gökyüzü kalesiydi. İçinden çıkan zırhlı robot orduları, General Zorak'ın emriyle şehri ele geçirmek üzere ilerliyordu. Tiko, bu tehlikeyi hemen fark etti. Yanına en yakın dostu Lila'yı çağırdı. Lila, parlak mavi ışıklarla çevrili, akıllı ve hızlı bir robottu. Lila, şehir tehlikede. Gökyüzü kalesi ve General Zorak geliyor. Hazır olmalıyız, dedi Tiko kararlı bir sesle. Lila başını salladı. Tiko, onları durdurmak kolay olmayacak. Ama birlikteysek, her engeli aşarız. Şehrin savunma kulelerinde diğer dostları toplandı. Tiko'nun gözlerinde kararlılık, yüreğinde cesaret parlıyordu. Kırmızı ışıklarıyla şehir meydanına indi ve dostlarına seslendi. Unutmayın, şehir bizim evimiz. Kardeşlerimizi, dostlarımızı korumak için buradayız. General Zorak, Gökyüzü Kalesi'nin dev kapılarından dışarı çıktı. Kocaman, parıldayan zırhı ve dev mekanik pençeleriyle ürkütücü görünüyordu. Tiko, bu şehir artık benim olacak, diye haykırdı Zorak, gür ve korkutucu sesiyle. Hayır, General, biz burada birlikte güçlüyüz, diye yanıt verdi Tiko, gözlerinde ateşle. Savaş başladı. Zırhlı robot ordusu sokaklara doldu. Tiko, lazer kılıcını çekti ve dostlarıyla birlikte savaş meydanına atladı. Yüksek hızla düşman dalgalarının arasından geçerek lazer darbeleri savurdu. Geri çekilin. Bu şehir bizim, diye bağırdı. Lila, savunma kalkanlarını yükseltti, dostlarını korudu, düşman saldırılarını püskürttü. Saatler geçti. Şehir savaş alanına döndü. Ancak Tiko, yorulmadı, kararlılıkla savaştı. Birden General Zorak ortaya çıktı, Tiko'ya meydan okudu. Gel bakalım, küçük robot. Gökyüzünde kapışalım. Tiko, derin bir nefes aldı. Cesaretini topladı ve Zorak'ın peşinden gökyüzüne çıktı. Bulutların arasında, yıldırımların dans ettiği bir ortamda düello başladı. Zorak, dev mekanik pençeleriyle saldırdı. Tiko çevik hareketlerle kaçtı. Lazer kılıcını kullanarak karşılık verdi. Pes etmeyeceğim, Zorak, diye haykırdı Tiko. Düello gittikçe kızıştı. Zorak, güçlü darbeleriyle Tiko'yu yere sermek istedi.
Ama Tiko kalbindeki cesareti keşfetti. Kendi içindeki güçle büyük bir enerji ışını yarattı. Işın, Zorak'ın zırhını delip geçti. Gökyüzü kalesi titredi ve yavaş yavaş yıkılmaya başladı. Zorak kaçmak zorunda kaldı. Savaş sona erdi. Tiko, dostlarına döndü, yüzünde büyük bir gülümseme vardı. "Birlikte olunca her zorluğun üstesinden geliriz," dedi. Şehirdeki herkes alkışladı. Tiko kahramanımız, bizim koruyucumuz. Ve küçük kırmızı robot Tiko, her zaman cesaretin, dostluğun ve umudun simgesi oldu.